Toplam test sayısı sekiz milyon yüz bin, toplam hasta sayısı iki yüz seksen beş binden oluşan bu tabloyu size açıklayacak. Ama gerçek tablo bu değil. Bu bir yalandır. Bu bir yalandır. Şimdi biz size gerçek tabloyu göstereceğim. Gerçek tablo esasen şudur. Şimdi bu tabloyu ben tabii bir yere bırakıyorum. Hiçbir hükmü yoktur. Bu tabloda bazı veriler vereceğim. Bu veriler Sağlık Bakanı gibi kafadan atma veriler değildir. Bu verileri Türkiye'nin dört bir tarafından, meslektaşlarımızdan ve Sağlık Emekçileri Sendikası'nın değerli üyeleri ve
Evet, mecliste yapılan bir basın toplantısını şu anda izliyorsunuz arkadaşlar. Bir milletvekilimiz basın toplantısı yapıyor ve Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu rakamların ne kadar yanıltıcı olduğunu söylüyor. Elindeki rakamlara baktığımız zaman şu korkunç gerçeği görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada ne var? Gördüğümüz şu arkadaşlar. Vefat sayısı yirmi üç bin. yirmi üç bin civarında. Görüyor musunuz? Şurada yirmi üç bin civarında bir vefat sayısı var.
Büyükşehir Belediye
yirmi üç bin. Bize açıklanan, devletin açıkladığı altı bin civarında. beş binden fazla altı bin civarında bir vefat. Bizde her gün e, açıklanan vefat sayısına kadar arkadaşlar, işte daha önceden e, Aytuğ Çıray'ın açıkladığı ana kadar e, ne kadardı? on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yani on sekizi aşırttırmıyorlardı. Daha sonra Aytuğ Çıray olsun, e, İstanbul Büyükşehir Başkanı İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bir araya gelerek bu rakamların yanıltıcı olduğunu söyledikleri zaman bu sefer artmaya başladı. yirmi, otuz, kırk, elli derken bugün altmışlara dayandı. Fakat e, eldeki rakamlara baktığımız zaman günlük vefat sayısının üç yüz seksenlerde olduğunu görüyoruz. Evet, vaka sayısı işte kaçlarda açıklanıyor? E, efendim dokuz yüz seksenler gözüküyor burada. Fakat işte bize açıklanan iki yüzler civarında, yani dörtte biri kadar falan. Yani bütün rakamlar şu an için Yani farklı bir şekilde gözüküyor. Bakın, vefat olarak yirmi üç bin, hasta sayısı on altı bin, vaka sayısı dokuz yüz seksen. Fakat devletin açıkladığı rakamlar daha farklı arkadaşlar. Daha düşük. He, daha düşük olunca tabii yurt dışındaki ülkelerin ülkemize turistlerin gelmesi açısından belki önem arz ediyor olabilir bu düşük rakamlar. Veyahut da Türkiye'nin daha gelişmiş ülkeler kategorisinde gözükmesini isteyebilir büyüklerimiz ama fakat gerçekleri bir saklı iki saklı. Hadi bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi hata olabilir ama fakat beş bin, altı bin koronavirüsten vefat sayısı deyip de şu anda yirmi beş binler civarında bir sayının olması, yaklaşık dört beş katı daha fazla vefatların olduğunun şu anda meclis basın toplantısında açıklanması korkunç bir olay. Onun için bu olanların bir an önce tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Halkı kandırarak, halkı yanıltarak nereye kadar varacağız? E, halk da nasılsa fazla ölüm yok, nasılsa vefat etmiyor diyor. E, o zaman e, koronavirüs tedbirlerine pek de uyum sağlamıyor. Ama Mansur Yavaş'ın dediği gibi ölümler mesela yirmi otuzsa siz kırk elli açıklayın ki insanlar daha da korksun diyor. Fakat tam tersi yapılıyor Türkiye'de. E, düşük gösterelim, küçük gösterelim. Türkiye'nin işte itibarı zarar görmesin. Yani saray yapılırken itibar düşünülüyor. Fakat gerçek rakamlar söylenirken e, itibar mı acaba? Ülkemize gelecek yatırımlar kaçırılmasın mı? O zaman gerçek manada tedbirler alınsın. Milletvekilimizin dediği çok haklı. Bakın.
Belediyelerimiz ve keza C H P ile C H P'li belediyeler var. Onlardan aldığımız, onların değerli çalışanlardan aldığımız verilerle oluşturduğumuz bir tablodur. Şimdi burada esas durum şundan ibarettir.
Evet, bakalım arkadaşlar.
Bugünkü hasta sayısı, daha doğrusu son günlerde, haftalardır hasta sayısı on beş on altı bindir. Bugünkü hasta sayısı da eğer yüz beş bin test yapılacaksa on altı bindir. Çünkü P C R laboratuvarlarından aldığımız, hastaneden aldığımız verilerde her yapılan bin testin yüz ellisi pozitif gelmektedir. Testin pozitiflik oranı yüzde on beştir. Eğer yüz beş bin test her gün yapıldığı gibi yapılırsa on altı bin yeni vakamız vardır. Bakanın söylediğinin on katıdır. Bakan adeta testlerde ve vefatlarda aynı paradan sıfır atar gibi bir sıfır atmaktadır.
Yani bütün rakamlarda efendim bir sıfır fazlalık atılıyor kendilerince. Yani işte kendileri bir manada güncelliyorlar. Yani gerçek rakamları. Bu bütün e, açıklanan rakamlardan da böyle. Yani enflasyon rakamları olsun, seçim sonuçları olsun, efendim koronavirüs rakamları olsun, vatandaşın e, güvenini artık e, itimadı bitmek üzere yani. Bakın.
Bugünkü vefat sayısı. Bu vefatlar da değerli arkadaşlar, buradan bir veri vereceğim. Beş büyük il: İstanbul, Ankara, İzmir, Adana ve Antalya'nın salgının başından beri Mart ayından düne kadar ki toplam vefat sayıları belediyelerimizin kayıtlarında mevcuttur. Bu beş ilin detayına girmeden toplam vefat sayısını söylüyorum. sekiz bin sekiz yüz ellidir.
Yaklaşık dokuz bin. Sadece beş ilde.
Ankara, İstanbul, bakın İstanbul'u vereyim.
Sadece dokuz bin.
Sayın İmamoğlu zaten geçenlerde Türkiye sayısını eşitlemişti.
Gerçek rakam bu. Belediyelerin açıklamış olduğu koronavirüsten vefat edenlerin sayısı
altı bin üç yüz yetmiş bir şu ana kadar İstanbul'un vefat sayısıdır.
dokuz bin. dokuz bin.
Sayın Yavaş Ankara için geçen gün tam sayı vermişti. Ben dün itibariyle söylüyorum. sekiz yüz otuz beştir. İzmir için de vefat sayımız Mart'tan bu yana dokuz yüz yirmi üçtür. Şimdi diğer illerimizle beraber sekiz yüz seksen beş, sekiz bin sekiz yüz elli rakamına ulaşılmaktadır.
sekiz bin sekiz yüz elli net rakam.
Ve bu kentlerde otuz milyon insanımız yaşamaktadır.
Yani yuvarlayıp dokuz bin kişi yaklaşık. Sadece beş şehirde. Ama devletin açıkladığı
otuz milyon insanımızda sekiz bin sekiz yüz elli ise bunun seksen iki milyon insanımıza oranladığımızda Türkiye'de gerçek vefat sayısı şu ana kadar yirmi üç bindir.
devletin açıkladığı altı bin.
Bu rakamı buradan oluşturduk.
Evet, yirmi üç bin.
Gerçek vefat sayısı yirmi üç bindir ve keza aynı yöntemlerle elde edilen saha verileriyle şu ana kadar vaka sayısı, Türkiye'nin genelinde vaka sayısı dokuz yüz seksen bindir. Bu da bakanın açıkladığı iki yüz seksen beş bin rakamının yaklaşık dört katıdır. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bu sadece testi pozitif olanlardır. Bu vakaların olduğu kadar testi negatif klinik olarak Covid olan, tedavi alan insanlarımız vardır. Dolayısıyla bu şekilde bakıldığında Türkiye'de her kırk kişiden birisi şu anda Covid'le tanışmış durumdadır. Biraz önce bahsettiğim her apartmanda bir hasta buna denk gelmektedir. Eğer bu hükümet bu aymazlığına, bu
Evet. Burada milletvekili açıklama yapıyor. Rakamları ortaya koyuyor. Kendilerinin ortaya çıkartmış olduğu rakamlar ve beş ilde sadece İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Adana'da beş ilde koronavirüsten vefat eden kişi sayısı sekiz bin sekiz yüz elli, yaklaşık dokuz bin kişi. Devletin bütün Türkiye'de açıkladığı rakam ne kadar? altı bin. Yani beş il sadece bütün Türkiye'yi geçiyor yani. O kadar vatandaşı, milleti, insanları Dünyayı kandırmanın ne manası var? Tedbirimizi alalım, koronavirüsten korunalım ama haktan, hakkaniyetten de vazgeçmeyelim. Lütfen koronavirüsü küçük görmeyelim. Lütfen koronavirüs rakamlarını küçültmeyelim. Yani biz rakamları küçülttükçe vatandaş daha iyi mi bir şekilde koronavirüsten korunacak? Daha güzel bir şekilde mi korunacak? Hayır, bu böyle olmuyor. Bunun böyle olmadığını gördük. Lütfen gerçek rakamlar açıklansın, halk gerçekleri öğrensin. Rakamlarla daha fazla oynanmasın Türkiye'de. Ne enflasyon rakamlarında, ne efendim vergi rakamlarında, ne seçim rakamlarında, ne hastalık rakamlarında. Yani koronavirüste bile bu yalanlar, bu kandırmacalar devam ediyorsa diğerlerini halk artık nasıl inansın, nasıl bu işlere e, güvensin? Onun için e, tekrar ediyorum, bu olaylara e, daha duyarlı bakmak lazım, daha güzel bir şekilde bakmak lazım. İnşallah gelecek günlerimiz daha sağlıklı, sıhhatli olur diye ümit ediyorum.